Merhaba arkadaşlar, bu videoyumda birbirinden güzel filmlerle tekrardan karşınızdayım. Eğer sizler de ne izlesem diye düşünüp duruyorsanız bu videoyumdaki filmlere mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Gelin isterseniz hızlıca filmlerimize bir göz atalım. Tetris. Tetris, dünyanın en popüler videoyu oyunlarından birinin dünyanın dört bir yanındaki hevesli oyunculara nasıl ulaştığının inanılmaz hikayesini anlatıyor. Henk Rogers, 1988'de Tetris'i keşfeder ve ardından ikonik videoyu oyununu kitlelere ulaştırmak için orijinal mucit Alexei Pajitnov ile güçlerini birleştirdiği Sovyetler Birliği'ne seyahat ederek her şeyi riske atar.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you
Sharper. Bir grup dolandırıcı, tamamen soyulmaya hazır olan zengin bir aileyi ele geçirir. Ancak dolandırıcıların mükemmel bir planı olsa da, romantik duygular ve kıskançlık kısa sürede araya girer ve bu durum kısa bir süre sonra kimin dolandırıcı ve kimin kurban olduğu belirsiz hale getirir.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep.
The Challenge. The Challenge, tıbbi bir ekiple birlikte Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan bir kozmonotu ameliyat etmek için uzaya gönderilen bir kalp cerrahı olan Zenya'nın hikayesini anlatıyor. Bu arada The Challenge filmi dünyanın, gerçekten de uzayda çekilen ilk uzun metrajlı filmidir. Musul. 2014 ve 2017 yılları arasında DAEŞ terör örgütü Irak şehri olan Musul'u işgal etmiştir. Bu yıllarda işgalcilere karşı şehri savunan Ninova bölgesinden yerel savaşçılardır. 21 yaşında bir polis memuru olan Kava bir çatışmadan son anda kurtulur. Çatışmanın ardından ortalık sakinleşince Jason liderliğinde Ninovalı özel harekat ekibi ile tanışır. Yakın zamanda amcası teröristler tarafından öldürülen Kava, bu ekibe katılır ve amansız bir mücadeleye başlar.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the Side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Enzo, Yağmurda Yarış Sanatı. Garth Stein'in yayımlanır yayımlanmaz en çok satanlar listesine giren ve tam 23 dile çevrilen kitabı The Art of Racing in the Rain'den uyarlanan film, Enzo isimli yaşlı bir golden cinsi köpeğin gözünden, insan hayatına şefkatli bir bakış atıyor. Enzo tüm hayatını, çevresinde akıp giden dünyayı gözlemleyerek ve bir araba yarışçısı olan sahibi Danny, onun beyin tümörü savaşı veren eşi Eve ve kızları Zoe'den oluşan ailesinden aldığı hayat derslerini uygulayarak geçirmektedir.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.
T-34. T-34, 1944 yılında yarı tahrip olmuş efsanevi bir T-34 tankında Alman esaretinden kaçmayı başaran cesur bir Rus askeri grubunun hikayesini konu ediyor.
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to
Awake. Yıkıcı bir küresel felaketin ardından tüm elektronik cihazlar devre dışı kalır. Yaşananlar aynı zamanda insanların bir daha uyuyamamasına neden olur. Sorunlu bir geçmişe sahip olan eski asker Jill, gezegende meydana gelen bu korkunç durumu düzeltebilecek bir anahtara sahip olan tek kişidir. Genç kadın, dünyayı kurtarmaya çalışırken, kendi akıl sağlığını kaybetme ihtimaliyle karşı karşıya kalır. The Covenant. Teğmen John Kinley, kendisine verilen Afganistan'daki son görevi yerine getirmek için yerel tercüman Ahmed ile bir araya gelir. Birlikleri devriyede pusuya düşürüldüğünde, sadece Kinley ve Ahmed, hayatta kalmayı başarır. Ahmed, bu sırada yaralanan Kinley'i zorlu arazide güvenli bir yere taşımak için kendi hayatını riske atar. İyileşip ABD topraklarına geri dönen Kinley, Ahmed ve ailesine vaat edildiği gibi Amerika'ya geçiş izni verilmediğini öğrenir. Arkadaşını korumaya ve borcunu ödemeye kararlı olan Kinley, yerel milisler onlara ulaşmadan önce Ahmed ve ailesini kurtarmak için savaş bölgesine geri döner.
Swagger down the street.
With your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back
The Wave. The Wave, Norveç'te toprak kayması sonucu meydana gelen tsunami'den kurtulmaya çalışan insanların mücadelesini konu ediniyor. Norveç'in dağlarının eteklerine kurulu turistik kasabası Gringer sakinleri sıradan bir güne daha uyanır. Jeolog Christian ve ailesi kasabadan taşınmak üzeredir. Christian işindeki son gününde dağlardan gelen tehlikenin farkına varır. Gringer kasabasını bekleyen tehlikeye iş arkadaşlarını ikna edemeyen Christian ve kasaba sakinleri hayatlarının en zor gecesini yaşayacaktır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.